Selamünaleyküm. Memleketin güzel insanları. Evet, doğada keşif yürüyüşümüz devam ediyor. En değerli hazinemizin bulunduğu bölgeye geldik. Kayalık bölgelere. Bu görmüş olduğumuz taşların hemen yüzeyinde yeni yeni şekilleniyor. Bu görmüş olduğumuz bitki ne? Hadi bilin bakalım. Ne ne diye soruyorsunuz değil mi? Taş nanesi. Şimdi bakın şu şekilde falan. Aman Allah'ım, böyle bir koku yok. Böyle bir aroma yok. Yani şimdi bu Haziran'ın sonuna doğru tam istediğimiz kıvama gelir. O zaman hasat edilir. Bu görmüş olduğumuz şu vadiyi görüyorsunuz değil mi? Ne kadar sarp bir alan. Bu kayalıklardan yukarı doğru da bir çekersen dostum. Görüyorsunuz hep sarp kayalıklar. Bu kayaların sırtında tutam tutam olur. Ve tahmini 20 santim civarı boylanır. Tam kıvama geldiği tarih Haziran'ın sonudur. Yani çiçekler hafif hafif açmaya başladığında hasatı yapılır. Şimdi şuraya doğru gel. Bak, taşın içinde görüyor musun? Evet. Şu geçen senenin kurumuşlarını alıyoruz. Şunlar şimdi boylanacak. Görüyorsunuz. Yavaş yavaş yeşeriyor ve büyüyor. Ya bir ay sonra, bir, bir buçuk ay sonra istediğimiz kıvama gelecek bu. Ve ondan sonra hasatını yapıp distilasyon yöntemiyle içindeki o eterik yağı alacağız Allah'ın izniyle. Ve siz güzel insanlara şifa olsun diye çeşitli formüller yapmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Geziyoruz.